Kim ne kadar kazanıyor? Geoff Johns, Jim Lee zengin midir değil midir? Arkadaşlar merhaba, ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlerle çizgi roman dünyasındaki yazar ve çizerlerin ne kadar kazandığına bakacağız ve bunun yanı sıra yine çizgi roman yazarı ve çizeri olmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunlara bir de ele alacağız diyorum ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz önce de sizlere belirttiğim gibi bugün çizgi roman dünyasındaki yazar ve çizerlerin ne kadar maaş aldıklarına değineceğiz. Ve bunun yanı sıra sizlere biraz da bu çizgi roman dünyasında yazar ve çizer olabilmek için neler yapmalıyız, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu videonun fikir sahibi olan takipçim Farzane Şahvari kardeşime buradan selamlarımı yolluyorum diyorum. Ve çok da fazla lafı uzatmadan arkadaşlar sadede gelip konuya geçiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii ki öncelikle bir ön araştırma yaptım bu konuyla ilgili arkadaşlar. Ee, ne yaptım? İşte Google'a gittim. Google'dan bir takım internet sitelerini buldum. Neydi bu internet siteleri? Amerika'da bazı siteler var, işte bu e, Amerika içerisindeki meslek dallarının genel hatlarıyla ne kadar kazandığını açıklıyorlar. Ve onun yanı sıra işte YouTube'a gittim. YouTube'da bazı çömez çaylak diyebileceğimiz e, çizgi roman yazar ve çizerlerin videolarını izledim. O videolarda kendi kazançlarından bahsetmişler. Çalışma prensiplerinden, daha doğrusu nasıl faturaladıklarından bahsetmişler, çizgi roman kuruluşlarını yapmış oldukları çalışmaları. Ve bunun neticesinde arkadaşlar hepsini şöyle bir araya toplayıp harmanlayıp ve sonrasında da notlarımı aldıktan sonra videoyu yapmaya başladım arkadaşlar. Evet, şimdi çizerlerle başlayacağız arkadaşlar. E, yapmış olduğum araştırmalar sonucunda bu çizgi roman çizerlerini üç grupta topluyorlar arkadaşlar. Nedir? Entry level, yani çömez çaylak diyebileceğimiz e, en alt seviyedeki çizerler. Onun üstündekiler hatırı sayılır çizerler ve onun üstündekiler de en üst seviyedekiler. Yani bir Jim Lee gibi, bir Ivan Reis gibi olan çizerler. Ve bunlar arkadaşlar çizgi roman şirketleriyle e, şu şekilde çalışıyorlar. Sayfa başına e, para alıyorlar arkadaşlar. Alıyorlarmış daha doğrusu dediklerine göre. Nedir mesela? Entry level, yani çömez çaylak diyebileceğimiz bir yazarın arkadaşlar e, sayfa başına almış olduğu ücret yirmi ila doksan dolar arası diyorlar. Yani bu gene hakikaten hatırı sayılır bir para arkadaşlar. Yani şimdi yirmi dolar belki ilk başta size böyle biraz komik gelebilir ama şöyle düşüneceksiniz, sayfa başına diyor. Yani neden? E, altmış sayfalık bir çizgi roman fasikülü çizdiğinizi düşünün. Yani ne oluyor? altmış çarpı yirmi bin iki yüz dolar oluyor ki sadece bir fasikülde. Yani böyle on tane fasikül çizdiğini Düşünürseniz on iki bin dolar alıyorsunuz sadece on sayıda. Ki hakikaten yani bir çömez çaylak seviyesindeki bir çizer için oldukça bence süper bir para. Amerika içerisinde de hakikaten güzel bir para. Gelelim ikinci seviyedekilere. İkinci seviyedekiler ne kadar alıyor arkadaşlar? Sayfa başına yüz ila üç yüz dolar arasında ki bu da hakikaten sağlam bir para. Gelelim üçüncü seviyedekilere. Yani bir Jim Lee ne kadar alıyor? Bir Ivan Reis ne kadar alıyor arkadaşlar? Sıkı durun. Bunlar da bir ee, nasıl diyeyim, sayfa başına bir çizgi roman fasikülünü mesela çizmeye başladıklarında sayfa başına yedi yüz dolar alıyorlar arkadaşlar. Bir sayfada yedi yüz dolar ki deli para. Şöyle düşünün, yani Jim Lee bir fasikülün sadece on sayfasını çizdiği zaman toplamda yedi bin dolar yapıyor ki düşünün yani bir Jim Lee'nin bir seriyi çizdiğini. Yani müthiş bir para. yedi yüz dolar sayfa başına alıyor. Hakikaten harikulade bir para. Yani bu yedi bin dolar yapar ki zaten Amerika sınırları içerisinde arkadaşlar yedi bin dolar hakikaten hatırı sayılır aylık bir maaş olmasına karşın düşünün bu adam sadece on sayfadan yedi bin dolar kazanıyor. Sadece on sayfadan ki yani düşünün bu adam bir yıl içerisinde binlerce sayfa çiziyor. Yani bence çok süper para. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar bir de şöyle bir olay var. Ee, bu kapak çizimlerini ayrı bir kategori yapmışlar çizerler. Mesela kapak çizdikleri zaman hani bu fasiküllerin kapağını çiziyor sadece adam. Bunun için farklı bir ücretlendirme yapmış. O da nedir? Yine üç kategoriye üç sınıfta e, toplamışlar. Birinci sınıftakiler arkadaşlar bir kapak çizdikleri zaman sadece bir kapaktan dört yüz ila altı yüz elli dolar arası bir ücret alıyorlar. E, ikinci sınıftakiler şöyle söyleyeyim dört yüz elli ila sekiz yüz elli dolar arası alıyorlar. Ve en üst seviyedekiler yani Jim Lee gibi bir adam mesela Batman'in sadece o sayısının kapağını çiziyor. bin dolar alıyor arkadaşlar. Şak bitti bin dolar. Yani düşünebiliyor musunuz? Jim Lee senede yüz tane kapak çizdiğini düşünün. Ne yapıyor? Siz hesaplayın. Yani dehşet para. O yüzden hakikaten yani yüz bin dolar para yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Jim Lee sadece kapaktan senede yüz bin dolar para kazanıyor ki şöyle söyleyeyim arkadaşlar size yüz bin dolar senede Amerika'da kazanmak demek hakikaten iyi bir durumdasınız demektir. Yani çok rahat güzel bir yaşantınız olur. Ve dediğim gibi Jim Lee statüsündeki çizerler çizmiş oldukları çizgi roman fasikül kapakları için bin dolar alıyorlar. Müthiş bir para. Bence çok sağlam. O Jim Lee'nin zaten yani Ivan Reis'in çizeceği bir kapak kaç saatini alabilir ki onu düşünün yani. bin dolar ya. Müthiş bir para.
Onun yanı sıra bu birinci ve ikinci e, sınıf statüsündeki çizerler arkadaşlar ne yapıyorlar? Ek kazanç amaçlı e, fuarlara gidiyorlarmış. Mesela bu fuarlarda görmüşsünüzdür. Hani böyle işte orada bazı çizerler vardır. Adam çok bilinmez ama orada mesela işte özel olarak size çizer mesela kağıda veya götürmüş olduğunuz hani bu boş kapaklı çizgi roman fasikülleri var ya. Oraya mesela götürürsünüz, size mesela özel olarak Süpermen'i çizer. Şimdi orada da mesela şöyle bir fiyatlandırma yapmışlar dediklerine göre. Mesela size sadece atıyorum Süpermen'in başını çiziyorsa o kağıdın üzerine sizden talep ettiği ücret yüz elli dolar. Ama mesela Süpermen'in tüm vücut, yani tam full body e, komple halini çizerse işte o noktada sizden talep edeceği ücret iki yüz ile altı yüz dolar arasında değişiyor arkadaşlar. Bütün vücudunu çizdiği zaman. Yani bu da mesela karlı. Neden karlı? Şimdi düşün, adam mesela o fuara gidiyor. Orada bütün gün oturuyorsun. Böyle on tane kapak çizsen mesela bir gün içerisinde atıyorum beş yüz dolardan dört yüz dolardan tanesi dört bin dolar para yapar. Yani on tane kapak çizsen ki süper bir para. Yani dört bin dolar az buz para değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hakikaten çok ciddi bir para Amerika'da. Dört bin dolar eğer günde kazanıyorsanız zenginsiniz demektir. Öyle söyleyeyim. Bir de arkadaşlar işin e, telif hakkı boyutu var, komisyon boyutu var. Bu çizerler aynı zamanda bu çizmiş oldukları çizgi roman e, sayılarının işte belli bir e, satış rakamından sonra e, sürekli olarak çizgi roman e, şirketinden komisyon alıyorlar. Ama mesela bunu hani e, şey demişler, benim izlediğim videolarda konuşan kişiler, bu tamamıyla mesela çizerin e, çizgi roman şirketiyle yapmış olduğu anlaşmaya bağlı. Mesela ne oluyor? İşte atıyorum mesela Jim Lee Batman H çizgi romanının atıyorum mesela e, her e, yüz cildi satıldıktan sonra işte mesela bin dolar komisyon alıyor. Anlatabildim mi? Yani her yüz cildi satıldıktan sonra bin dolar komisyon alıyor. Ama mesela düşük seviyedeki bir çizer atıyorum her yüz ciltten sonra mesela iki yüz dolar komisyon alıyormuş. Yani bu şekilde böyle bir komisyon sistemi de var. Yani telif hakkı alıyor o e, yapmış olduğu, çizmiş olduğu çizgi romandan. Atıyorum her yüz e, cilt satıldıktan sonra. Bu da mesela çok karlı. Yani bir nevi aslında bakacak olursanız çizerler çizgi roman dünyasında hakikaten çok ciddi paralar kazanıyor burada. Yani hem komisyondan hem teliften hem ekstra işlerden hem de Jim Lee gibi böyle Ivan Reis gibi çok sağlam bir çizerseniz zaten yani oluk oluk paralar akıyor size, öyle söyleyeyim. Yani dehşet bir para dönüyor ortalıkta. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar yine diyorlar ki renklendiriciler, yani hani bu çizgi roman sayfalarını renklendiren arkadaşlar. Ne yazık ki çizgi roman dünyasının en az kazananları. Çünkü öğrendiğim kadarıyla bu çizgi roman sayfalarını renklendiren renklendiriciler arkadaşlar çizgi roman sayfasını sayfa başına elli ila yüz elli dolar arasında değişen bir ücret alıyorlar. Çok düşük.
Yani gerçi düşük olması da normal. Yani e, renklendiricinin çok da fazla bir fonksiyonu yok. Önemli olan tabii ki de çizer. Yani Jim Lee'yi bugün kim renklendirirse renklendirsin herkes bayıla bayıla okur. Neden? Çünkü Jim Lee'nin çizimlerinden dolayı. Yani kimin renklendirdiği o kadar da önemli değil. Ama dediğim gibi renklendiriciler çizgi roman dünyasında sayfa başına elli ila yüz elli dolar arasında bir ücret alıyorlarmış. Ve gelelim yazarlara arkadaşlar. Yazarlar, yazarlar nasıl çalışıyor? Onu da şöyle e, söylüyorlar. Yazarlar da yine üç kategoride sınıflandırılmış. İşte çömez, çaylak diyebileceğimiz ve sonrasında hatırı sayılır diyebileceğimiz ve en üst seviyede de işte Geoff Johns gibi, Michael Bendis gibi popüler yazarlar. Şimdi yazarların e, ücretlendirme, fiyatlandırma e, şekilleri biraz farklı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yazarlar e, mesela bir giriş seviyesindeki yani bir çömez, bir çaylak e, çizgi roman yazarı arkadaşlar yazmış olduğu hikaye başına yıllık yirmi bin dolar alıyor. Bakın şimdi yirmi bin dolar tek başına çok iyi bir rakam değil tabii ki senelik ama bir yılda on tane hikaye yazdığını düşünün bu çömez çaylak dediğimiz bir yazarın ve bu hikayelerin hepsi basıldı, piyasaya çıktı. on tane hikaye yirmi bin dolar tanesi ne oluyor? iki yüz bin dolar oluyor. iki yüz bin dolar da arkadaşlar Amerika sınırları içerisinde hakikaten çok süper bir yani rakam, müthiş bir rakam. Yani düşünün. Ve hatırı sayılır bir çizgi roman yazarının arkadaşlar yıllık çizgi roman hikayesi başına almış olduğu ücret yıllık kırk sekiz bin dolar ki zaten bu da söylememe gerek yok. on tane çizgi roman çizseniz, şey, e, yazsanız dört yüz seksen bin dolar yapar. Gel gelelim Geoff Johns gibi sağlam yazarlara, Michael Bendis gibi. Bunlar arkadaşlar yıllık çizgi roman hikayesine bir milyon dolar alıyorlar arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. bir milyon dolar. Yani süper bir rakam. Adam sadece bir hikayeyi yazsa bitti zaten. bir milyon dolar senede kazanmak Amerika'da hakikaten süper bir yaşam demek. En son model araba, ev, çok rahat bir şekilde tatile gidersiniz ve her şeyi yaparsınız. Yani bu Brian Michael Bendis'ler, Geoff Johns'lar anlayacağınız paraya para demiyor burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çizgi roman dünyasında yazarlar ve çizerler hakikaten Amerika sınırları içerisinde dehşet para yapıyorlar. Ha, bizim Türkiye'de bu paraları yapabiliyorlar mı veya yapabilirler mi? Ne yazık ki acı ama gerçek. Tabii ki de hayır. Ama bu, çünkü hakikaten burada bir emek söz konusu ama ne yazık ki Türkiye'de emeğe pek de fazla e, biliyorsunuz önem verilmiyor veya saygı gösterilmiyor yeterince, öyle diyeyim. Ama dediğim gibi yani Amerika sınırları içerisinde çizgi roman yazarlarının, çizerlerinin yapmış olduğu paralar hakikaten dudak uçuklatır cinsten.
Ve gelelim arkadaşlar olayın diğer boyutuna. Biraz önce bahsetmiştim. Çizgi roman yazar ve çizeri olmak için ne yapmak gerekiyor? Bir kere her şeyden önce biliyorsunuz yazmak, çizmek bunlar yetenek işi arkadaşlar. Her şeyden önce hayal gücünüzün çok geniş olması gerekiyor ve hakikaten yetenekli olmanız gerekiyor bu işleri yapabilmek için. Bunun yanı sıra da tabii ki de akademik eğitim almak gerekiyor. Ne tür bir akademik eğitim? Ee, üniversitelerin güzel sanatlar bölümünde yazarlık, edebiyat veya çizerlik, ressamlık dallarında e, uzmanlaşmanız gerekiyor. O dallara, o alanlara yönelmeniz gerekiyor. Burada alacağınız akademik eğitimden sonra yeteneğinizle beraber kendinizi iyice perçinleyip sağlam bir şekilde bir çizgi roman yazarı veya çizeri olabilirsiniz. Ama tabii ki Türkiye'de yine dönüp dolaşıyoruz, aynı yere geliyoruz. Olabilir misiniz? Veya olursanız ciddi paralar kazanabilir misiniz? Bu tabii ki hep soru işareti. Şu ana kadar belki de hani tek gördüğümüz bence iyi para kazandığını düşündüğüm bir çizer var. O da Yıldıray Çınar. Neden? Çünkü o da D C'ye kapağı attı. Ee, biraz önce saydım e, alınan paraları. Eminim ki iyi bir para, hatırı bir e, sayılır bir para kazanıyordur. Ama dediğim gibi Türkiye sınırları içerisinde e, bir takım çizgi romanlar yapan Türk yazar ve çizerler para kazanıyorlar mı o işlerden? Elbette ki hayır, yani ancak kendilerini geçindiriyorlardır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi çizgi roman yazar ve çizer olmak istiyorsanız dediğim gibi her şeyden önce bir kere yeteneğiniz olacak bu işe. Çünkü dediğim gibi kalem önemli. Yazmakta, çizmekte hayal gücü önemli. Ve tabii ki sonrasında her işte olduğu gibi mutlaka mutlaka akademik eğitimini de almak önemlidir diyorum. Ve bugünkü videomu da burada noktalıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, ilginizi çekmiştir. Ee, beğendiyseniz şayet videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.